Onlarca deneme. Her dersten belki ikişer üçer kaynak, konu anlatım videoları, fasiküller, soru çözüm videoları, analizler ama hala 80 netin altındayım. Çok çaresiz hissediyorum. Ne yapmalıyım? Bugünkü videomuzda sizi bu bataktan kurtarmaya çalışacağım. Tabii ki dediklerimi çok iyi anlamanız ve kendinize uyarlamanız gerekiyor. Ben Mustafa İldemir, arkanıza yaslanın, hazırsanız başlıyoruz. Destek A kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Birinci maddemiz eksik belirleme. Öncelikle TYT 80 netin altındaysan ve sınava bu kadar az kalmışken hala buradaysan o zaman belli başlı hatalarım var. Ben bunu sana ezberden söyleyeceğim. Çok büyük ihtimal buralarda hata yapıyorsun diyeceğim. Ama bir de eksikleri senin fark etmen gerekecek. Onu da nasıl yapacağını anlatacağım. Birinci eksiğimiz stres. Arkadaşlar sınav anı sürekli hızlı çözeceğim diye çok fazla stresli ve adrenalinli çözerseniz, bu soruyu geçeyim, sürekli dikkatsizlik yaparsanız bildiklerinizi bile yanlış yaparsınız. İkincisi, bu stresi deneme anı için söyledim ama çalışırken de stresli çalışırsanız sürekli yetişir mi olacak mı stresiyle çalışmak siz zaten öğretmez o konuları, yöntemleri öğrenemezsiniz ve ezber yaparsınız. Ki ikinci hatamız da ezber yapmak zaten. Ya ezber yaptığınız bir senaryo ki ÖSYM arkadaşlar sizin yorumlama yeteneğinizi ölçer. Bu zamana kadar gördüğünüz soru tiplerinin hepsini ezberleyemezsiniz. Her konuda 800 soru tipi çıkabilir. Ve ÖSYM de o 801. soru tipini soracak zaten. Aynısını sormazlar. Yani sorarlar da yani ezberlesen de hatırlayamazsın. Hele o stresle. Ya onun yerine mantığını öğrenmen lazım. Kendinden bir şeyler katman lazım. O hiçbir zaman görmediğin o 801. soru tipini yapabilecek şekilde çalışman lazım. Sınav anı kendinle konuşarak sınav anını iyi yönetmen lazım. İkinci hatamız ezberdi. Üçüncü hatamız öğrenmeme ki bunun stres kaynakları da var. Stresli olduğunuz için öğrenemediğiniz oluyor. Gerçekten bütün formülleri ezberlemediyseniz o konu için, bütün yöntemleri görmediyseniz ve bunları çok fazla kaynak çözerek kendinizden de bir şeyler katacak noktaya getirmediyseniz zaten öğrenmediniz. Bir de arkadaşlar bu zamana kadar kaynaklarda bir sürü yanlış yaptınız, denemelerde bir sürü yanlış yaptınız. O yanlışların üzerine ya ben bunu acaba öğrenmedim de ezberledim mi tarzında ders çıkartmalar yapmadınız. O ezberi öğrenmeye çeviremediniz. Mantığını öğrenmeye çeviremediniz. Ders çıkartamadınız. Aslında bu eksikler ve hatalar bile ne yapmamız gerektiğini bize biraz anlatıyor ama bunları nasıl yapacağız? İkinci maddemiz bunun için çok önemli. İkinci maddemiz çözüş bakış açınızı değiştirmeniz. Yani ezber bakış açısından tamamen mantığını öğrenme ve kendimden bir şeyler katacağım ve sakin bir çözüş bakış açısına getirmeniz. Ya deneme anı ilk başta o cümlede anlam sözcükte anlam sorusunda bile evet bunu böyle diyor. Sakin ama hızlı çözdüm geçtim. Dil bilgisi sorusu geldi, evet hatırlıyorum. Evet bu burada, evet bu ek şu bilmem ne. Evet bu sıfat, evet bu zarf ama burada bak bir istisna vardı. Daha önce 800 soru çözdüğüm için ben bu konudan bu istisnayı da hatırladım. Çünkü çok soru çözdüğüm için onu da hatırladım. Bir paragraf söylemez soru tipine geldim. Evet, söylemez soru tipleri benim sürekli yanlış yaptığım bir soru tipi.
O yüzden daha dikkatli olacağım. Okuduğumu hatırlayacağım. Odağım soruda. Çok ufak kendinle böyle konuştun. O soruya geçtin. O sorunun nasıl çözüleceğini zaten daha önce 800 kez çözdüğün için biliyorsun. O soruyu çözdün, hatırladın. Belki iki şık arasında kaldın. Önemli değil. Biraz daha emin oldun. Biraz daha seçeceğin şıkkı işaretledin, geçtin. Sosyale geldin. Sosyal zaten çoğusu anlama sorusu. Anladın. Paragrafta varsa işaretledin. Bilgi sorusu mu? Zaten 800 kez deneme çözdün. O denemelerin sırf analizlerine göre konu çözseydin bile o soruları, o bütün konuları çalışmış olacaktın. Yani çıkabilecek bütün konuları, sorulabilecek bütün soruları çalışmış olacaktın. Ya da konusunu çalıştın. O yüzden onları yaptın. Konusunu çalışmadıysan sosyal bize ne diyor? Konularını çalışacaksın diyor. Çalışınca sosyal netlerin artacak. Matematiğe geldin. İlk 15 soru. Hiçbir konu bilmene gerek yok. Belki bazı temel toplama çıkartma, oran orantı kurma, denklem kurma, akıl yürütme, sudoku çözme gibi yeteneklerinizi ölçer ilk 15 soru. İşte rasyonel sayılar, tek çift sayı nasıl oluyor? Hangisi reel sayı, hangisi değil? Bunları biliyorsun. Bazı temel bilgileri biliyorsan dümdüz sudoku akıl yürütüp çözeceksin ilk 15 soruyu. İlk 15 soruda yanlış mı yapıyorsun? O zaman akıl yürütme ve yorumlama yeteneğinde eksiğin var. Ya da formülü bilmiyorsun. Onu kapatacaksın. Akıl yürütmede ve yorumlama yeteneğinde fazla eksiğin varsa fazla soru çözeceksin, fazla deneme çözeceksin. Sonrasında gelen olasılık sorusunu yapamadın mı? Tamam, olasılıkta eksiğin var. Olasılıktaki soru tiplerini ezberleyemezsin çünkü olasılık 1000 soru tipi sorulabilir olasılıktan. Olasılığı yorumlamayı, akıl yürütmeyi öğrenmek için çok fazla zor kaynak. Soru çözüm videosu izledin. Kaldı problemler. Problemler zaten sadece denklem soruları gibi bir şey. Yeni nesilleştirilmiş, hikayeleştirilmiş, aslında çok basit iki tane denklemi olan ve o denklemi çok basit iki hamleyle çözebileceğin sorular. Buralarda eksiğin mi var? O zaman rutin problem çözeceksin. Soru çözüm videoları izleyeceksin. Belli başlı oran orantı, denklem kurma, akıl yürütme, soruda hikayeleştirilmiş şeyi denkleme çevirme noktalarında eksiksen bunları öğreneceksin videolarla. Ki fazla soru çözerek de akıl yürütmeni ve yorumlama yeteneğini geliştireceksin. 10 geometride çok mu yanlış yapıyorsun? Tamam, o zaman rutin geometri çözeceksin. Hangi soruda hangi çizginin çekileceği soru sana bağıra bağıra söyler. Ve ben çoğu geometri sorusunu 30 saniye çözmem sebebi çok fazla soru çözmem, rutin geometri çözmem. Artık gördüğüm an tam çizgiyi çekiyordum arkadaşlar. Yani soru size bunları gösteriyor. Bunları ya o üçgenin o konusunun, o dörtgenin, o çemberin o konusunun formüllerini ya da belli başlı çizgilerini bilmiyorsundur. Ya da herhangi bir yerden çizgi çekecek kadar yorumlama yeteneğini ve akıl yürütmeni geçmeye, o zaman fazla çözerek onların üzerine gideceksin. Fizikte, kimyada, biyolojide de bilgi yanlışın olabilir. Tamam. O bilgi yanlış. İki şık arasında kaldım. O zaman bilgi eksiğin var. 2 artı 2 4 değil mi? Acaba 4 mü 5 mi diye düşünmedin. Tamam, o zaman bilgi eksiğin var. Yani bu aslında eksiklerinizi belirlerken buradaki konularda bak bu bütün denemeyi geçtim. Tabi bazı şeyleri atladım ama genel mantığı anladınız mı? Nerede ne eksiğin olduğunu nasıl fark etmen gerektiğini anlattım sana. Ve o eksiği nasıl kapatman gerektiğini de anlattım. Ve bunların hepsi stres kaynaklı sınav anında heyecandan dolayı hızlı çözmeye çalışırken dikkat edememeler, sınavı yetiştirememeler. Bunları da bütün kaynaklarında bile kronometre taktiğini kullanırsan Zamanını yönetirsen ve çok fazla soru çözersen, zamanını iyi planlayıp günde 12 saat çalışırsan bu problemi de aşacaksın. Yani çözüş bakış açını, eksik fark ediş bakış açını, o eksikleri kapatış bakış açını değiştireceksin. İkinci maddemiz de bu şekilde. Üçüncü maddemizde taktikler var. Peki ben fark ettim o soru tiplerini. O soru tipleri bende, cepte. Hangi konularda eksik olduğumu da fark ettim. Stresimi de fark ettim. Bunları nasıl çözeceğim? Bu taktikler. Birincisi düzenli TYT rutinin olacak. Bunlar bazen deneme, bazen paragraf problem, geometri, bazen genel deneme, bazen branş denemesi, bazen ALES, YGS, bazen dil bilgisi denemesi, bazen geometri denemesi. Eksiğine göre belirledin. Zaten sürekli sen bunu yapıyorsun. Sınav anında rahatsın. Yapamadığın soru tiplerini belirlemiştin. Onları 3x2, 1x3 uyguladın. Sosyalde ve fende yaptığın yanlışlara göre bazen tekrar, bazen apotemi konu özeti sosyalden okudun. Ki apotemi konu özeti hem sosyalde hem fende kesinlikle öneriyorum. Deneme defteri tuttun. Yaptığın yanlışların sebepleri, bilgi eksikliği mi, pratik eksikliği mi, stresten dolayı mı kaçtı, hepsini yazdın. TYT sosyalde öğrendiğin şeyleri tekrar ettin. Yani 1x3 uyguladığın şeyleri deneme defterine yazdın. Onu da her akşam tekrar ettin. Bunları yaptın, senin 2 haftada bile netlerin artacak. Sırf bakış açını değiştirdiğinde, stresini çözdüğünde zaten belki 10 net arttıracaksın. Şimdi arkadaşlar bütün anlattıklarım çok şeymiş gibi gözüküyor değil mi? TYT'ye ne kadar zaman ayırman gerektiğini anlatacağım. Ama önce taktiklerin hepsini bir anlatayım. Deneme defteri tutmamızın ne olduğunu anladınız. Senaryo defteri, yani ben mesela Türkçenin 30 ve 40. soruları arasında çok fazla dikkatsizlik yapıyorum. Çünkü odam gitmiş oluyor. Bunu yazdım mesela. Bu zaten bize şey demek. Sen sıkılıyorsun. O zaman günde 60 paragraf çözeceksin ki o sıkılmayı, Türkçedeki sıkılmayı engelleyelim. Ya da coğrafyada şu bilgi soruları gelince yanlış yapıyorum. Ya da coğrafyada çok bilgi gelince matematikte dikkatim dağılıyor. Bak bunlar bile birbirini tetikleyebilir. Ya da Türkçe çok zor olunca moralim bozuluyor. Tamam o zaman mental olarak çözeceksin bu problemi. Yani senaryo defterinde o denemenin düşük gelmesinin bütün sebeplerini hem soru tipi bazlı hem 30-40. Soru arasındaki performansın, bilmem ne performansın, hepsine göre senaryo defterini yazacaksın ve onları çözeceksin. İstiyorsan bana da yorumlarda sor, ben sana çözerim. Bir de dikkatsizlik defteri arkadaşlar, zaten sınav odağınızı, stresinizi yönetmeyi, dikkatinizi ölçüyor. Yani TYT %60 bunu ölçüyor. Bilgi sınavı değildir TYT. O yüzden dikkatsizliklerinizin hepsine önem vermeniz, onu bir deftere yazmanız. Buralarda dikkatsizlik yapıyorum. Her denemeden önce okuyun. Bilinçaltınızda bile ona dikkat etmeyi öğreneceksiniz. Ve sınav anı kendinizle konuşarak, az önce anlattığım gibi kendinizle konuşarak ilerlediğinizde netleriniz artacak. Peki arkadaşlar bütün bu anlattıklarım ne kadar vakit alacak? Şimdi arkadaşlar haftada diyelim 7 günümüz var. Aynen demeyelim, o öyle zaten. Her gün 3 saat TYT rutininiz kesin var. Akşamları belki 1,5 saatlik mor kısım yapıyorsunuz. Bunun 45 dakikası ya deneme analizi ya da o günkü sadece TYT rutini vermeyeceksiniz. Bazen geometri ve TYT matematik bayağı TYT fen tekrarı da verebileceksiniz ya. Onları da haftada bir 10 saat verseniz ya da 12 saat. Geri kalan full ayt çalışsanız zaten TYT'yi yandan götürüp ayt çalışırken tyt çalışmış olacaksınız. Ki akşamları mor kısımda ya da her periyodu tyt periyodunun son 15-20 dakikası bu dediklerime odaklansanız, konu anlatım dinlerken, deneme çözerken, kaynak çözerken, eksik belirlerken ve eksik kapatırken bu dediğim mentalde kapatırsanız zaten çok az vakitte halledeceğiz. O yüzden yok bu kadar şeyi nasıl uygulayacağım, kafan karışmasın. Ben bunu zaten bayağıdır anlatıyorum. Anlamadıysan anlamadığın kısmı da yorumlarda sor. Bir sonraki videomuz da çok kıymetli. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Shortlarımızda da bunların detayına giriyor olacağım bu arada. Bazı anlamadığınız kısımların. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin.